Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez sel felaketinin yaşandığı Ayancık'ta incelemelerde bulundu. Bölgede selden zarar gören elektrik trafolarının onarımını takip etti Bakan Dönmez. Sinop, Kastamonu ve Bartın'da selden etkilenen vatandaşların elektrik faturası ödeme süresini üç ay ertelediklerini söyledi.
Sinop, Kastamonu ve Bartın illerini etkileyen sel afeti dolayısıyla bildiğiniz gibi bu bölgedeki altyapılarımızda hasar gördü. Bölge illerden yaptığımız desteklerle birlikte e, süratle e, sahaya çıkıldı. İlçe merkezlerimizde daha önce de ifade ettiğim gibi e, sadece güvenlik nedeniyle enerji veremediğimiz birkaç mahallemiz var. Orada da temizlik çalışmaları yapıldıktan sonra enerjileri verilecek. Diğerlerinin hepsinde ilçe merkezlerimizde onarımları yapıldı ve elektrik verilmeye başlandı. Selin ve afetin etkilerini en aza indirmek amacıyla afetten etkilenen yurttaşlarımızın faturalarının ödeme süresini üç ay süreyle erteliyoruz. Erteleme için herhangi bir belge, bilgi de istemiyoruz. Vatandaşlarımızın sözlü beyanını da dikkate alarak bu ertelemeleri yapmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.